Şöyle videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çıtır çıtır böreğimiz. Ara katlarını gördüğünüz gibi altı üstü çok güzel pişti. Şöyle tel tel arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın. Selamun Aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir börek tarifiyle sizlerleyim. Arkadaşlar inşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Şöyle 200 milimlik su bardağımızla bir su bardağı suyumuz var. Şöyle bir su bardağı sütümüz var. Burada bir yemek kaşığı sirkemiz var. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz. Burada bir çay kaşığı şöyle az bir şey mayamız, bir çay kaşığı kadar da kabartma tozumuz var. Onları da ilave ettik. Burada 4 su bardağı da unumuz var. Unumun da tamamını ilave ettim. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hamurumuzu şöyle çok güzel bir şekilde yoğurdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar patladı böyle. Az şuradan un serpiştireyim yapışmasın. Eşit 6 parçaya ayıracağım şimdi ben bunu. Şu şekilde yumaklarımızı tutalım. Portakal büyüklüğünde 6 bezeye ayırdık. Hamurlarımın üzerini kapatıp 10 dakika bekleteceğim. Şöyle hamurumuz 10 dakika bekledi. Bir tanesini alalım. Hemen şunu kenara alalım.
Hamurumuzu güzelce açalım. Bunları da hiç israf etmiyor arkadaşlar. Şöyle çektiğimizde altına geliyor hamurumuzun. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde açıldı. Oklavamızı bayağı doldurduk. Şöyle tutup çekelim. Yeterli, oklavamızın boyunda açıldı. Şöyle yuvarlayalım. Üzerine eritmiş olduğumuz tereyağımız var. 100 gram tereyağı. Biraz da sıvı yağ ilave ettim arkadaşlar. Hemen buradan da fırçamı alın. Çıtır çıtır güzel bir börek akşam soframızı şenlendirecek. Fırçamızın yardımıyla da dağıtalım şöyle kenarlarına, her tarafına gelecek şekilde sürelim yağımızı. Şimdi şu kısmını şöyle kapatalım. Bu kısmına bu tarafa tekrardan yağımızı bu kısmına da sürelim. Şimdi şöyle hemen bardağımız var arkadaşlar. Bardağımızı ortalama koyuyorum ortasına. Şu kenarlarını da şöyle bükelim.
Yumaklarım büyük olduğu için büyük bardak kullandım. Eğer siz yumaklarını daha fazla tutarsanız küçük bardakta kullanabilirsiniz. Şöyle yapıştıralım. Bunu hemen şöyle bir kenara alalım. Hamurlarımızın hepsini yaptıktan sonra içine koyma işlemine başlayalım. Tekrardan hamurumuzun ikincisini açalım. Hamurumuzu 10 dakika bekletin arkadaşlar. Hemen yumaktan sonra açarsanız açılması daha zor oluyor. Böyle daha kolay, pratik bir şekilde şöyle 2-3 çevirmede kocaman hamur elde ediyor. Bu da doldurdu. Oklavamızın yeterli büyüklüğü. Hemen şöyle aynı tereyağımızı yine sürelim. Tekrardan ikinci bardağımızda yapalım arkadaşlar. Şöyle ortasına koyuyor. Yarısını üzerine çekiyor. Şu kısmını hamurumuz yalnız incecik, çok güzel bir çıtır çıtır börek olacak bu. Açtık. Şöyle elimizle bastıralım. Hepsini bu şekilde yapalım.
Şöyle dolgu işlemimize geçtik arkadaşlar. Hamurlarımızı şu şekil kenarlarından tutarak bardağımızı içinden çıkartalım. Gördüğünüz gibi ortası oyukça. Hemen peynirimizi şöyle içine koyduk. Burada biraz da kaşarımız var. Kaşarımızı da koyduk. Şu şekilde diplerinden büzelim. Büzmüş olduğumuz hamurumuzu ters çevirip şu kısmını biraz bastıralım arkadaşlar. Kat kat çok güzel böreklerimiz olacak. Gördüğünüz gibi. İşlemlerimizi hepsini aynı yapalım. Zaten şöyle elimizle çektik mi hemen çıkıyor. Hamurumuzun ortası yağlı olduğu için bardağımızı çabuk bırakıyor. Aynen peynirimizin orta kısmına dökelim. Tekrardan şöyle arkadaşlar büzdürelim. Çok kolay. Yemin ederim o kadar kolay ki, hem de çıtırlı, o kadar güzel ki arkadaşlar. Yapanlar emin olun ki bunu tekrarını getireceksiniz evinizde. Katları saymakla bitmiyor bunun. Hemen koyalım. Şöyle son hamurumuzu da yaptık. Hemen bunu tepsimize koyalım. Bir tane yumurtamızın sarısı var. Üzerine sürelim. Şöyle bir tane yumurtamızın sarısı var. Hemen sarısını çırpalım. Hamurlarımızın üzerine gelecek şekilde sürelim hepsini.
Fırınımı 190 derecede şu an ısındı. Fanlı ayarda pişireceğim arkadaşlar, her zaman gibi. Bunu soruyorsunuz, ben söylüyorum, sürekli söylüyorum derseniz de, çünkü yorumlarda çok yazan var. Gül abla hangi şeyde pişiriyorsun, sade mi, fanlıda mı diye. Ben genelde her şeyimi fanlı ayarda pişiriyorum. Fanlıkini seviyorum yani, güzel pişiriyor. Hemen fırınımıza gönderelim.